Hani hep söylenir ya, İslam bu kadar hakiki bir dinse neden herkes Müslüman olmuyor? Çünkü nasip diye bir şey var, arayış diye bir şey var, bakış açısı diye bir şey var. İnsan Allah'ı ararsa Allah'ı bulur. Hevasını arıyorsa hevasını bulur. Ki Kur'an'da da mesela inen ayetler hakkında şöyle söylenir. Kur'an ard arda ayetlerle indiğinde müşriklerin dalaleti artar, müminlerin imanı artar. Niye böyle oluyor? Çünkü müşrik onda kusur bulmaya, hata bulmaya, nefsine hoş geleni bulmaya çalışıyor. Şeytanına hoş geleni bulmaya çalışıyor. Müslüman böyle yapmıyor. Müslümanın mesaisi hakkı bulmak için, hakikati bulmak için, kendini düzeltmek için. Haşa Kur'an'ı düzeltmek için değil, haşa sünneti düzeltmek için değil, haşa İslam'ı düzeltmek için değil. Müslüman kendini düzeltmek için baktığında oradan dersini alıyor. Ama kötü gözle bakan da işte birçok oryantalist, şarkiyatçı, birçok bilim adamı Kur'an-ı Kerim'i okumuşlar. Hepsi imana mı gelmiş? Yok, gelmemiş. Hatta Batılıların çoğu bulmaya çalışmışlar kusur, işte bulmaya çalışmışlar hata ama bulamamışlar. Elleri boş geri dönmüşler. Bugün bile karşılaştığınız ismin önünde ünvanlar olan işte profesör, doktor bilmem ne, doçent doktor bilmem ne gibi insanlardan hadsiz sözler, İslam'a saldırılar duyarsınız. Bu onların makamlarıyla ilgili bir şey değil, bu onların bakış açısıyla ilgili bir şey. Yani her ilimde bir şey sahibi olmak, konum sahibi olmak, İslam hakkında ileri geri konuşma tasarrufu vermez kimseye. Yani bir ilimde ilerisiniz diyelim, söz gelimi fizikte iyisiniz diye, kimyada iyisiniz diye, dinde de iyi olacaksınız diye bir şey yok. Bir zamanlar hatırlarsınız Zekeriya Beyaz diye bir adam vardı. Edebiyat mezunuydu, ilahiyat hakkında konuşuyordu. Horozdan kurban olur diyordu. Şimdi böyle bir piyasa yani. Bir ilimde iyisin diye her ilimde iyi olacaksın diye bir şey yok. O alan senin alanın değil, o alan ehl-i sünnet vel cemaat ulemanın alanı. O alanda haddini bilsen konuşmaman lazım. Ama haddilerini bilemedikleri için her alanı atlıyorlar. Her alanda konuşmaya çalışıyorlar. İsimlerin önlerindeki ünvanlar bizi kandırmasın yani. Bu iş biraz da bakış açısı işi.